Ya. Drop yedik lan.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakalım Ace geliyor mu? Ace geldi be. Oğlum sen şuraya saklandın.
Spike ortada düştü.
İşi bitti.
Of. Ne oluyor oğlum? Sen şunu hak ettin.
Bir düşman kaldı.
Of be oğlum, ne yapıyorum ben? Ciddiyim, ne yapıyorum ya? Yine 4 kişi aldım ya. Muhteşem. Herkese selamlar. Ben Harun. Bugün Valorant'ta Sova ajanıyla oynayacağız. En son kay/o ile oynamıştık. Bu sefer de Sova ajanıyla oynayacağız. Kanser ola ola, drop ye ye, ping ye ye bu maçı güzel bir maç olmasını umuyorum. Artık bugün 4-5 saattir bilgisayarın başındayım. Bir şeyler, doğru dürüst bir şey çekmeye çalıştım. Oldu bazen ama bazen de kanser oldum. Ananı sikeyim ya. Kaç kişi geliyor oğlum benim şansıma ya. At şöyle.
Görüldüler.
3-4 kişi burada ya. Neyse ben oraya biraz şey yapayım. Çünkü tek girersem benim içimden
Spike C'de düştü.
kaç? Adamlar şu an. Alın şunu bakayım. Ya öl ya, 90 vurmuşum. Evet, şöyle devam ediyoruz. Gel bakayım.
Bir düşman kaldı.
Drop yedim. Hem de hayvan gibi yedik ya.
Spike yerleştirildi.
Bu drop beni bitiriyor yemin ediyorum ya.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Şurada pushed. Bu kadar. Nerede şu bomba? Hemen şunu defuse edelim. 2-1 yapalım şu güzelinden. Çekilişte bu arada bazıları şartları yerine getirmediği için katılamadılar. Çünkü ben şartları 10 kere söyledim. Instagram'da o çekiliş gönderide de söyledim. 2 tane video çekmiştim. Onda da söyledim. Onlar yapmadılar. Büyük ihtimalle dikkat etmediler. Sadece oraya katılırıp direkt çekilişe girerim sandılar. Maalesef canları sağ olsun. Onlar da umarım bir dahaki gelecek çekilişlerde daha çok dikkat ederler.
Yani bayağı güzel çekilişti bir katılım muhteşemdi yani. Onu söyleyeyim. Yani böyle çekilişler ara sıra olur tabii ki de. Yani her zaman tutup da 1000 TL'lik çekiliş yapmam ama
Görüş sağlıyorum.
ara sıra neden olmasın ya. Oğlum niye hep A'ya gidiyorsunuz siz de ya? Şöyle B, C yapın. Gerçi İlkel C yap. Ananı.
Tam isabet.
İlkel C yaptılar ama. Seni şöyle vurmak istedim be.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
O burada. Çok iyi. Ya şu an ben drop yiyorum. FPS de bir yandan düşüyor. Pardon. Sandalye şey oldu.
Yoksa yetişirler.
Ya yoksa daha çok şey olur da işte bir de 5-6 saat bilgisayar açık olduğu için biraz yordum bayağı laptopumu. Bu sene seni emekli edeceğim ya. Bu sene veya bilmiyorum bu sene içerisinde mi artık seneye mi? Kesin edeceğim. Senden kurtulmam lazım. Çok işimi gördün, çok sağ olsun da işte ama artık olmuyor ya.
Neredeler?
Valorant GeForce Nova gelmezse benim hiçbir bok yapamam yani bu bilgisayarla.
Görüş sağlıyorum.
Ananı.
Görüldüler.
Oğlum.
Benim ve onun için can alırım.
Evet. 3-2 yaptık. Yaptılar. Sorun değil. Şöyle Vandal mı alalım ya?
Teçhizat lazım.
Aynen. Şöyle bir Vandal'ımızı alalım.
Teşekkür ederim.
Şuna bir tane Spectre alalım. Ya benim şansım bugün çok şanssızdım. Pingim bundan bir önceki oyunda 700'e kadar çıktı ya, 700. Sebebi yok yani. Sebebi bilmiyorum. Bir şeyden oluyor. Ama nedense sadece Valorant'ta oluyor.
İleriyi tarıyorum.
Yani sizde de böyle internet sorunu varsa yorumlar yazabilirsiniz. Çünkü kanser edici bir durum ya. Oğlum hep bunlar A'ya gidiyor. Sikeceğim ağınızı da ha.
Spike A'da düştü.
Ping. Biri daha mı var? Aha var. Onun amına koyarım.
Bir düşman kaldı.
Böyle ölürsün sen de. Tamam, 4-2 yaptık, gayet iyi. Yani sizde de böyle ping sorunlar varsa yazın lütfen. Çünkü İstanbul serverı vardı aynen.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kullanacak.
Orayı zaten denemek istemiyorum. Çünkü orada da <clears throat> bayağı çıkacağını düşünüyorum. Yani normalde o gruplarda biliyorsunuz seçebiliyorsunuz hangi server'ı falan. Ben Frankfurt 1 ile 2 yaptım. 2 de biraz yüksek gösteriyor. 1 de yani olması gereken. Ya şöyle bir şey. CSGO'da da vardı. Faceit'te falan. Orada da çıkıyor ama bu kadar değildi. Orada mesela normal pingim 10 ping falan gösteriyordu hemen hemen.
İleriyi tarıyorum.
Ama işte şansıma bazen bir giriyordu 100'e kadar çıkıyordu ama geri düşüyordu hemen. Çok saçma bir şey var ya. Ulan ne yaptın ya? Şurada adam var da neyse. Adamlar B yapıyor bu arada.
Spike yerleştirildi.
Çok oku.
Şöyle devam edelim hemen hızlıca. Hadi bakalım ya. Ya orada gerçekten büyük bir hata yaptım ya. Neyse. Ya zaten bilgisayar aldığımda şunu söyleyeyim. Dereceli gelecek bu yaptığım şu an serilerin. Yani tüm silahların hepsi falan filan hepsi dereceli gelecek. O zaman daha çok ciddi oynayacağım, onu söyleyeyim. Biraz böyle salıyormuşum gibi gözüküyor ama aslında işte diyebilirim bazen. Çünkü bugün kanser oldum yani.
Görüş sağlıyorum.
Adam yine mi B? Sanki yine B ya da A yapıyorlar ya. Aha. Nereye lan?
Düşman kaldı.
Neyse ya, önemli değil. Şu drop olmasa var ben sizin ağzınıza sıçacağım da işte. Siz dua edin, drop var. Adamlar gidiyor.
Görüş sağlıyorum.
Şöyle bir kişi alalım da. Kaç kaç oğlum kaç. Kaç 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 kaç. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok maalesef.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hadi bakalım. 7-4. Pingim çıkıyor işte bazen. Böyle 27 falan gözüküyor ama bakmayın ona. Bazen bir çıkıyor, bugün bir çıktı 700'e 800'e. Deli oldum ya. Hadi bakalım. Gerçekten de karşıya KAY/O gelince kansermiş ya. Yani onu bazı şeyler unutmuşum. Gerçekten güçlüymüş bayağı.
Görüş sağlıyorum.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Mermi mermi mermi. Öl lan.
Karşımızda kimse kalmadı.
Şerefsiz Odin'e geliyor bir de. Push. Utanmaz seni.
Taraf değiştiriliyor.
Taraflar değişti. İyi. Şöyle Ghost'umuzu alalım. Şöyle bir tane şok oku alalım. Sova'ya gelince Sova sevdiğim bir ajan aslında. Gayet sevdiğim, hatta en sevdiklerim arasında. Yani mesela ultisi olsun, ne bileyim şu E'ye basınca şey yerini gösterme olsun, işte drone'u falan olsun. Her şey gayet iyi yani bence.
En sevmediğim kaç tane de var ya aslında. Reyna'ya alışamadım açıkçası. Hiç alışamadım. Biraz karışık geliyor. Ama oynayınca tabii insan alışır. Mesela Phoenix'e de ilk başta hiç sevmiyordum ama sonradan oynayınca bayağı bir sevdim aslında. Onunla bundan sonra belki gelir diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
İleriyi tarıyorum.
Hayır. Şimdi bunlar orada... Hayda. Hayır. Ya Kayo ne yaptın ya? Kayo, Kayo, Kayo. Kayo gerçekten sıkıntıymış abi. Şimdi o arkadaşa hak veriyorum. Vallahi hak veriyorum. Oğlum kaç kişisiniz be? Şunlara A yazak da. Ya işte öyle. Yeni bilgisayar garanti almam lazım. Laptopu kimseye tavsiye etmiyorum. Leş ve çok kötü. Yani tabii bazı laptoplar var 20-30 bin TL ki fiyatları öyle diye biliyorum.
Ayakta kalan son oyun.
Yani o fiyata güzel bir masaüstü toplarsınız diye düşünüyorum beyler ya. Güzel, gayet iyi. 8-5 sorun değil.
Yük kalmadı.
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak değiliz.
Aa, alamıyoruz. Nasıl yapsak? Şöyle Spectre alabiliriz ya. <clears throat> Hadi bakalım. Ya belki de taksitle alacağım. Bilmiyorum yani, ikisinden birini alacağım. Çünkü bir de ehliyete başladım mesela. Şu an pazartesi günü gideceğim. İkinci sefere gideceğim. Çünkü birinci seferde gittim, saldım. Bayağı sıkıntı. Allah ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oğlum bu ne lan? Tecavüze uğradım ya. Neyse. Evet, 9-6 oldu. Allah.
Bunu kullanamam.
Ulan Kayo. Kayo bu arada hakikaten kanser karaktermiş ya. Ben onu anladım abi. Geçen biri söylüyordu da ben dedim yok dedim de ama kansermiş abi. Bir vuruyor güçlerin gidiyor ya. Ama ben kullanırsam tabii ki de seviyorum yani.
Bir düşman kaldı.
Ben kullandığım zaman. Çünkü güzel oluyor. Ama çok güçlü.
Çok güçlü karakter abi ya. Yani nerf yiyecek zaten o büyük ihtimalle. VP VP.
Bir derin nefes alın.
O büyük ihtimalle yiyecek yani. Çünkü yani şimdi daha iyi anlıyorum. Mesela karşımda olduğu için adam bana atıyor şeyi. 6-7 saniyelik gücün kullanamıyorsun mesela. O çok kötü bir şey. Mesela ultisi de zaten direkt ölmüyor biliyorsunuz. Yere düştüğünde biri kaldırması lazım onu. İşte o da biraz şey oluyor yani. Karşı takım için biraz sıkıntılı oluyor. Ama onun dışında sorun yok.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Aha. Gel buraya. Ölmeyin abi.
Spike C'de düştü.
Hayır ya. Neyse. Ölmeyin. Drop yedim ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Temiz.
Drop yedik lan.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakalım Ace geliyor mu? Ace geldi be.
Senden zorlusunu da yenik.
Ace mi attım? Yok, 4 kişi vurmuşum. Clutch atmışım ya. Neyse önemli değil. Ya orada bir drop yedim var ya beyler. Çok kötü ya. İşte bundan bahsediyorum. Yani motivasyonunuzu çöpe atıyor. Ama güzel attık. 24 killim var. Gayet iyi. Şu an çok güzel bir oyun sergiliyorum. Artık 5-6 saat sonra bir değsin ya. B, B, B ulan sen şöyle bir şunu al bakayım ya. Bu arada ben şunu fark ettim. Ben bayağıdır CSGO içeriği üretmedim. Yani biliyorsunuz normalde ayda bir kere kasa falan açıyorduk. O da yok. Onu yapacaktım. Allah anan Allah o bayağı pahalı olur diye yapmadım ya.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Oğlum sen şuraya saklandın.
Spike ortada düştü.
İşi bitti.
Of. Ne oluyor oğlum? Sen şunu hak ettin.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Of be oğlum, ne yapıyorum ben? Ciddiyim, ne yapıyorum ya?
Dinlen artık.
Yine 4 kişi aldım ya. Muhteşem. Efsane ya. Çok güzel. En güzel oyunlarımdan bir tanesini sergiliyorum.
Son sayı.
Yani şu an şunu düşünün, bilgisayarım çok iyi olduğunu düşünün ve bunun 2 katını yapıyorum.
Silah burada. Teçhizat lazım.
Yani en az 35 kill falan rahat yaparım diye düşünüyorum. Karşı takım bu arada yani pes etti diye düşünüyorum ya. Oh be. Sonunda güzel bir içerik sunabileceğim size. Burada daha çok sova değil de killlerim biraz ön plana çıkacak. Ama olsun. Olsun olsun olsun. Hayır.
Bunu kullanamayacağım.
Dolduruyorum.
Buldum.
Çık çık çık. Hadi bakalım.
Gitti.
Ya ben bir kesin bir Phantom skin alacağım ya. Lan. Oğlum ne yapıyorum ben ya? Bu çöp bilgisayarla ben ne yapıyorum abi?
Bir düşman kaldı.
Ciddiyim. Bu çöp bilgisayarla ben ne yapıyorum? Neredesin oğlum? 30 kilim var ve çok güzel.
Tertemiz.
Muhteşem bir oyundu.
Saldıranlar kazandı.
Çok güzel bir oyundu. 30 kill ile coşturdum ya. Yani gerçekten keşke diyordum ama ne olur ne olmaz. Yani benim pingim biraz sapıtıyor. 30 kill muhteşem ya. Gerçekten çok güzel. Çok iyi. 7 kere ölmüşüm. Yani her şey çok güzel gitti. Umarım hoşunuza gider. Hoşunuza gideceğini de düşünüyorum açıkçası. Oh be. Bu da geldi. İyi, şunu hemen kullanalım. Evet, şuraya bir bakayım ufaktan neler var. <clears throat> Aslında güzel duruyor da bilmiyorum ya. Bu nasılmış? Bu kötü ya. One, o güzelmiş. Neyse, bunu bir ara düşünürüm. Fiyatı da o kadar pahalı değilmiş ya. Aslında gayet iyi. Neyse beyler, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Görüşürüz.